Arkadaşlar hepinize merhabalar. Assassin's Creed Ezio Collection'ın final oyunu olan Assassin's Creed Revelations'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz bölümde Çingenelere, Romanlara yardım etmiştik. Romanlar lanetli bir sandıktan bahsetmişti. Onların tarafında yer alacağımızı göstermiştik. Ondan sonra bir artifact bulmuştuk Niccolo Polo'ya ait. Onu Yerabatan sarnıcından almıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Başlamadan önce kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hadi bakalım.
The markings on this key are familiar, and the material, I have seen its kind before.
Bu anahtardaki işaretler tanıdık geliyor. Ve materyal.
Just like the Apple of Eden, ancient technology from the first civilization.
Bu tarz şey görmüştüm. İlk uygarlığa ait teknolojiler. Dedik. Gene bir yerlere mi gidiyoruz biz? Mafya. Mentorun koruyucusu. Aa, Altair olduk arkadaşlar.
Are you hurt?
İyi misin?
Broken foot.
Ayağım kırıldı.
What is your name, brother?
Adın Altair.
Altair, son of Umar.
Umar'ın oğlu Altair.
Umar. Oh, yes.
Umar.
He was a fine man and lived as he died.
İyi adamdı ve yaşadığı gibi öldü.
With honor.
Onuruyla.
Altair, we have been betrayed. The enemy has overrun the castle.
Altair ihanete uğradık.
You live.
Kaleye geliyor düşman.
And Al-Mualim, where is he?
Ya Almualim nerede o?
He was inside when the Crusaders broke through.
Yani şövalyeler kapıyı kıra kıra içeri doğru girerken kalenin
We can do nothing for him now. Altair, we must fall back.
When I close the castle gate, flank the Crusaders in the village and drive them into the canyon.
içindeydi. Ben kapıya yaklaştığımda sen tut onları.
You don't stand a chance!
Abbas, no mistakes.
Şansımız yok. Abbas, hataya yer yok. Koş oğlum koş. Ha dedim bana vurmazsın herhalde. Vay be, Altair'e geri döndük ya. 3 oyun sonra tekrar Altair'le oynuyoruz. Ablacım o taraf çok yanlış taraf ama.
Ezan okunuyor lan. Siz ezanı çok yanlış anlamıştım. Ubisoft ezanı. Neydi? Casper Kent miydi? Müziklerini yapan adam yanlış anlamış yani.
Another step, and your mentor dies.
Bir adım daha atarsan efendin ölür.
You will not leave this place alive, traitor.
Bu yerden canlı çıkamayacaksın.
No, you misunderstand.
Hain. Yanlış anlamışsın.
I am no traitor.
Ben hain değilim.
For I cannot betray those I never truly loved.
Ama asla sevmediğim birine de gönülden bağlı olamam.
Then you are doubly wretched, for you have been living a lie.
Adam tek tek avlıyor valla.
Now you call on your lapdog to protect you? You disappoint me. Why not share what you have learned with everyone, like a proper assassin?
Herkesi korumaya çalıştım.
Why not share with your brothers the true extent of your ambition?
Herkesi tek tek avlayacağım.
Where is your sense of fraternity?
Vahit gitti. Vahit'i aldılar yani.
Another good man dies and still you say nothing.
Raşit de gitti. Oğlum lan dur.
I am surprised. You taught me many things, Al-Mualim, but patience was not one of them.
Benden 2 senden 2.
Speak now, or I will cut out your tongue that you may speak no more!
İzle izle izle. Hiç bozma. Benden 3. Hoppa. Allah belanı vermesin.
Your time is running out, old man. Tell me what you know of the artifact. Tell me where you are searching for it.
Öldüm öldüm. Yani daha çok konuşmanın anlamı yok.
It is...
Ulan Altair. Torunun neyse sen de olsun ha. Hani güya torun ya. Ezio. Oha.
Now you call on your lapdog to protect you? You disappoint me.
Yani zahmet olacak ama.
Why not share what you have learned with everyone, like a proper assassin?
Beni
Why not share with your brothers the true extent of your ambition? Where is your sense of fraternity?
kardeşlerinin gerçek kaderiyle Sen ya kardeşlerinin gerçek kaderini niye paylaşmıyorsun?
Another good man dies and still you say nothing. I am surprised.
Bak iyi bir adam daha gitti ve sen hala hiçbir şey söylemiyorsun.
You taught me many things, Al-Mualim, but patience was not one of them. Speak now, or I will cut out your tongue that you may speak no more!
Yani bana çok şey öğrettin abi muallim. Heh, tüyün şimdi.
You put too much faith in the hearts of men, Altair.
Ya.
The Templars know the truth.
İnsanların kalplerine çok fazla inanç yükledin Altair.
Humans are weak, base, and petty.
Ama tapınakçılar gerçeği biliyor. İnsanlar zayıf.
No.
Hayır.
Our creed is evidence to the contrary.
İnancımız her şeye yeter.
Perhaps I am not wise enough to understand, but I suspect the opposite.
Ben yeteri kadar bilgili değilim belki de.
That I am too wise to believe such rubbish.
Ama tam tersinden şüpheleniyorum. Adam ayakta öldü. Al muallim şerefsiz köpek.
You offered him a chance to salvage his dignity. Why?
Vay.
No man should pass from this world without knowing some kindness.
Çok yüklendin ona neden?
But he shunned your graces.
Kimse geçemez oradan. Neyse orayı kaçırdım.
As was his right.
Altair, I have watched you grow from a boy to a man in so short a time.
Ya, aklı olduğun gibi işte. Bir çocuktan adam olmanı izledim Altair.
It fills me with as much sadness as pride. You fit your father's shoes as if they had been tailored to your feet.
Bilge yani bilgelikle, gururla delilik arasında gittiğin ama
I did not know him well as a father.
babamı iyi bilmiyorum.
He was an assassin, above all.
Hepimiz gibi assassin biri.
You too were born into this order. Do you regret it?
Evet.
How can I regret the only life I've ever known?
Hiç bilmediğim hayatı nasıl reddedebilirim ki?
You may find a way in time, and it will be up to you to choose the path you prefer.
Zamanla yolunu bulacaksın.
Come, my boy, and ready your blade.
Ve bir yol seçeceksin. Şimdi gel oğlum.
This battle is not yet won.
Ve bıçağın hazırsa bu savaş henüz bitmedi. Şerefsizsin Altair. Aa desene hepsiyle kapışırdık ya. Onu göremedim. Ama Al Muallim'e fazla güvenme, şerefsizin önüne gidenidir. Al Muallim arkadaşlar, Al Muallim'i şimdi hatırladım. Assassin's Creed 2'yi izleyenler duymuştur. İzlemeyenler için bir özet geçeyim. İlk oyunda bizim mentorumuzdu zaten gördük. Ama Piece of Eden'ı kendine aldığı için Selçuklularla İngilizler arasında,
Ah, so they contain recorded memories, these keys, these ancient seals. But what is Altair trying to tell us, I wonder?
bir dakika, bu
What does he want the future to know, or to learn?
kayıtlar, bu anılar, bu şeyler Altair'in ne göstermeye çalışıyor bize?
Gelecekle ilgili ne anlatmak istiyor ki aslında? Ya da bir şey mi öğrenmemiz gerekiyor? Al-Mualim bizim efendimizdi. Yani mentorumuzdu. Assassinlerin mentoru daha. Söylentiye göre bazı kaynaklara, yani Ubisoft için derinlemesine benim gibi Assassin delisi olanlar Hasan Sabbah'tan sonraki dönemi anlattığını söylüyor. Yani Aslan Yürekli Richard'la Selahattin Eyyubi arasındaki dönemde şey yapıyor ama bu Piece of Eden kendini aldığı için Al-Mualim sonunda bir Altair gerçekleri öğreniyor. Aslında bir hain olduğunu, bizi Assassin'leri kullandığını öğreniyor. Oyunda zaten Al-Mualim'in ölümüyle orada son buluyor. Şimdi bakalım biz Ezio tarafında devam edelim. Bunun çıkışı neredeydi lo? Yusuf sen misin lan? Ha.
Mentor, honored to see you.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Aferin, aferin, kılıcınla işe yap. İyi iyi. Kılıç önemli. De. Sen ne yapıyorsun lan?
Good to see you, Mentor.
İyi, bitti mi görevler sizin? Bakalım. Hep bir bu kim ya? Little Prince. Küçük Prens. Exarchus Theonos. Her neyse. Bu adamları güçlendirelim ki arkadaşlar. Assassinate kaptan. Vallahi sana güveniyorum. Bunun altına adamsın ya. Bunun aynı ama altından kalkabilir miyim ya? Senin bile gücün yetmedi buna. Reclaim this, reclaim this dersek. Ha, buna ne alem? Ah be oğlum. Böyle yap o zaman. Yani bu burada arkadaşlar oynamayanlar için her bölgede direkt Türkiye'de olduğumuz için çoğunluk yer Türkiye üstünde. Bakalım nereler var.
İskenderiye, Libya mıydı lan burası? Cezayir, ha Cezayir, Bursa, Atina. Yalnız Türkiye'den bir tek Bursa varmış. Türkiye ve çevresi dedim ama tek Bursa. Eski başkent olduğu için. Bizans'ın da şey olduğu için. Aferin, böyle göndermeleri güzel. Önceki oyunda Paris'ti. Burada Marsilya, liman şehri. Tripoli ve Tunus. Hadi biz devam edelim. Aferin abi kardeşim, sen takıl. Aferin, iyi çalışıyorsun ha. Sevdim bu yönünü senin. Tabii biz şey yapacağız ama nerede? Nereye gideceğiz? Gene karşıya mı geçeceğiz ya? Ha, iyi bari.
The most distinguished clients grace this shop. Yes, please.
Buradan böyle böyle gider mi? Lan Ezio, canın isteyince ne güzel zıplıyorsun ha. Düşünsenize arkadaşlar, eski gençliği yok artık Ezio'nun. Da Vinci yok. Claudio yok. Caterina yok. Bartolomeo yok. Machiavelli yok. Bayağı herkesi geride bıraktık. Resmen herkese veda ettik yani. Oo, Romana kardeşleri.
I can perform most surgeries right.
Devam. Tamam, sakin can.
What has gotten into you?
Sizin gitmenizi mi bekleyeceğim ya? Yani. İskeleye geldik ama İskele bizi nereye götürecek? Ya da burada ne işimiz var? Bakalım. Ha. Little Prince var.
Ben sana ne yapacağım? Konuşacağım mı? Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Any news of the traitor Vali? Have you found him?
Hainle ilgili bir şey buldun mu vali?
He found us, Mentor. Two of our brothers were kidnapped from this den earlier today.
O bizi buldu efendim. İki kardeşimizi kaçırdı erken vakitte.
Now Vali is demanding that we hand over our property to the Templars.
No. Do not negotiate with men who use hostages as leverage.
Hayır. Bu adamlarla işbirliği yapmayacağız.
We hunt them down and we eliminate them.
Then we should split up and search Galata now.
Onları indireceğiz.
We have little time to waste.
Şay gibi çık yap. Şimdi Galata tarafını arıyorlar. Abi asasinleri kaçırmış. Kardeşlerimizi kaçırmış şerefsiz. Vali denen adı valiymiş. Neyin valisisin lan sen? Şöyle ben
Superior training.
her ihtimale karşı kardeş. O adamları görünmeden nasıl kaçabilirdik acaba? Bir aklın mantığın oluyor mu? Oraya in diyorsun sen bunu düpedüz. Sen beni görme bekliyorsun.
God well.
Geleceğim mi ya?
Once we didn't do it.
Why is the god unable?
Mukadderat be kardeşim.
Run! Keep my head down and run! Alçaklar! Aman aman! Do not kill me!
<laughs> Allah. Hadi canım.
What is this?
Run! Run! Stay out of my way! What folly is this? I must get out of here.
Biz oradan nasıl alacağız bu ikiliyi? Abi. <laughs> Bombam falan var mı ya? Bari bomba kullanayım, dikkatleri dağılsın. La kardeşim bu. Heh.
Let's check it out.
Yani o da bir şey. Abi. <laughs> Nereden çıkarıyorsun onu? Ya oğlum bak. Şu uslanmıyorsunuz ha.
Was it Vali who did this to you?
Mentor, forget me.
Vali mi yaptı bunu sana?
You have fallen for a ruse. He captured me to draw assassins away from our headquarters.
Beni unut.
He will be on his way there now.
Ben yapmışım gibi gel. Şu anda yoldalar. Merkeze saldıracaklar. Oğlum ben orayı ilmek ilmek kendi ellerimle işledim. Oraya seçmece adamlar aldım hep. İşinde iyi olacak potansiyelli. Ne oluyor yukarıda? Sakin olun gençler. Lan Ezio. Bayağı işgal
You are a canny soldier, Ezio, but you alone are not enough to save this city.
Bunu kurtaracak kadar güçlü değilsin bu şehirde. Bu şehri kurtaracak kadar.
I will follow from the rooftops.
Ben koşmak... Oğlum ay ananı.
Once your creed was as vital to me as air and water.
Aa, benden daha hızlı çıktın. Helal olsun.
But when the Turks marched into Wallachia, and you assassins did nothing to stop it, how could I continue to believe?
Ben de seni deniyorum zaten.
If a man's philosophy does not let him protect his people, his home, and his family, what good can it do for the world?
Daha nasıl inanabilirim ki? Eğer bir adamın felsefesi insanların evini, ailesini korumak değilse nedir?
Peace be with you.
Barış huzur seninle olsun. Başka bir şey söyledi. Rehineleri ararken göz gözükme. Herkese bomba atamam kardeşim. Allah Allah. Hep istiyorsunuz.
Claudia, I am now in possession of one of the Masyaf keys.
Claudia.
And better still, I've discovered a map, encoded with signs and symbols, which I believe will lead me to the remaining keys.
Bir tanesini buldum. Ama aramaya devam ediyorum haritada. Sembolleri.
Its full meaning is a mystery to me, but I am thankful to have met a Venetian woman willing to help me decipher it.
İnanıyorum bana anahtarların yerlerini gösterecektir. Ve ben bunu çözebileceğim.
I must not overstate my successes.
Venedikli bir kadın bana yardım ediyor.
The Templars still hold one key hostage, and if I am to recover it, I may need more help than the assassins can provide.
Hala da bir anahtarı tapınakçılar tutuyor. Eğer keşfedebilirsem
If I can make a friend in the Ottoman court, my access to the secrets of this city will improve greatly.
iyi olacak. Ama yardım alacağım asasinlerden. Yani şehir hala kendini geliştirmekle meşgul ama harika bir yer. Vay Ezio ya, sakallar ağarmış falan. Yıllar işte arkadaşlar. Hipodroma geldik. Yusuf. Hadi ne yapacağız söyle.
A pleasant surprise, Ezio.
Ha, ne hoş bir sürpriz Ezio.
We should trade stories if I am not dead by this time tomorrow.
Is there a chance of that?
Eğer bu sefer yarın ölmezsen anlatacak hikayen çok.
We learn that the Byzantines are planning to infiltrate Topkapı Palace now that Prince Suleiman has returned from his Hajj.
Ha, Bizanslar hakkında bir bilgi aldık.
If they do strike, it will be tonight at a cultural exposition the prince has organized.
Süleyman hacdan dönmüş. Bildiğim Süleyman hiç hacca gitmedi lan.
So what is our plan?
Ya bizim planımız ne?
Kardeşim, this is not your fight.
Bu senin savaşın değil.
No need to snare yourself in the Ottoman affairs.
Kendini riske atmaya gerek yok Osmanlı askerler için.
The Byzantines found a key beneath Topkapı Palace, and I would like to know how.
Ezio, we want to protect our Şehzade, not interrogate him.
Bizanslarda anahtar var. Onu bulmam lazım. Biz sadece şehzademizi korumak istiyorum.
Trust me, Yusuf. Just tell me where to go.
Güven bana. Söyle nereye gideceğiz?
Topkapı's main gate. We plan to dress as entertainers and walk right in.
Topkapı'nın ana kapısında.
I will find a disguise and meet you there.
Ben bulacağım. Siz de Büyük Yusuf Topkapı Sarayı. Siz de geleceksiniz dedi. Arkadaşlar başlamadan burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.